Sevgili Balık Burcu, önümüzdeki üç ay boyunca finansal konularda son derece önemli iyileşmeler yaşayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bu süreçte sadece kendi kazancınız değil, aynı zamanda eşinizin gelirleri veya ortaklaşa kullanılan maddi kaynaklar da devrede olacak. Özellikle şimdi Eylül ayı ile Aralık ayının üçüncü haftası arasında mali durumunuzda son derece olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ancak bu dönemde aile içinde çocuklarınızda bazı finansal konularda bazı gerginlikler yaşanabilir sevgili balıklar. Mars'ın Venüs'te kare açı yaptığı bu dönemde dikkatli olmanızda aslında fayda var. Çünkü bu yoğun para akışı çocuklarınızla sizden daha fazla maddi destek istemesine yol açabilir. Çocuklar, özellikle yetişkin olanlar, mali açıdan oldukça masraflı olacaklardır. Bu yüzden çocuklarınızı destekleme kararlarını yeniden bir gözden geçirmeniz ya da onlarla para konusunda ciddi konuşmalar yapmanız gerekebilir. Tabii ki şu anda Mars Yengeç'te, Venüs'te Akrep'te ama bu ben üç aylık bir dönemden bahsediyorum. Bu kişilerle bazı kararlar almak zorunda kalabilirsiniz. Bu dönemde Jüpiter dördüncü evinizde bulunuyor ve bu da ev gayrimenkul miras konularında size şans getirecek, genişleme getirecek, refah getirecek anlamındadır. Yine Jüpiter'in bu güçlü etkisiyle birlikte Venüs de bu durumu ikiye katlayarak sizi tabii ki destekleyecek. Eğer bir babadan veya böyle bir baba figüründen, eşinizden e, ya da eşinizin ailesinden eğer bir miras bekliyorsanız işte bu dönemde bu mirası almanız da çok olası görünüyor. Ayrılık ya da boşanma durumunda ise gayrimenkul maddi varlıkların paylaşımı da tabii ki gündeme gelebilir. Bu süreç sizin lehinize sonuçlanacaktır. Önümüzdeki üç ay boyunca bu konularda yüzünüz gülecek, maddi olarak kendinizi çok daha rahat hissetmeye başlayacaksınız sevgili balıklar. Ancak geçmişte tabii ki Şiron etkisiyle böyle kazançlarınız ve para evinizde bazı yaralar almış olabilirsiniz. Çünkü birçok balık burcu için özellikle iki bin on dokuzdan bu yana zaten finansal durum oldukça zorlayıcı olmuş olabilir. Birikimleriniz, kazançlarınız, mülkleriniz ve hatta e, kendinize verdiğiniz değer bile bu süreçte birazcık sarsılmış olabilir. Fakat Venüs'ün Güneş ile kavuşumu önümüzdeki bu üç ay içinde bu zorlukların birçoğunun da üstesinden gel, gelebileceğinize işaret ediyor. Bu der dördüncü evinizde bulunuyor ve bu da ev, gayrimenkul, miras konularında size şans, genişleme ve refah getirecek demektir. Jüpiter'in bu güçlü etkisiyle birlikte Venüs de bu durumu ikiye katlayarak sizi tabii ki destekleyecek. Eğer bir babadan veya baba figüründen, eşinizden ya da eşinizin ailesinden bir miras bekliyorsanız işte bu mirası almanız çok da olası gözüküyor.
Ayrılık ya da boşanma durumunda ise gayrimenkul ve maddi varlıkların paylaşımı evet gündeme gelebilir ve bu süreçlerde sizin lehinize işleyecektir. Önümüzdeki bu üç ay boyunca totalde bu konularda yüzünüz gülecek gerçekten sevgili balıklar ve maddi olarak kendinizi son derece rahat hissetmeye başlayacaksınız. Ancak geçmişte Şiron'un tabii ki etkisiyle böyle kazançlarınız, para evinizde yaralar almış olabilirsiniz. Çünkü birçok balık burcu özellikle iki bin on dokuzdan bu yana biraz finansal durum oldukça zorlayıcı oldu onlar için. Birikimleriniz, böyle kazançlarınız, mülkleriniz ve hatta böyle kendinize verdiğiniz değer bile bu süreçte birazcık sarsılmış olabilir. Fakat Venüs'ün bu güneşle kavuşumu bu önümüzdeki üç ay içinde bu zorlukların aslında birçoğunun iyileşmesine işaret ediyor. Bu durum tabii ki finansal sorunlarınızın da bir kısmının düzenlenmesine, düzelmesine ve maddi başarılarınızın da artık artmasına yol açabilir. Şimdi eğer bu dönemde de şayet uzun zamandan beri böyle bir mülk kiralamayı düşünüyorsanız ya da mevcut mülkünüzle ilgili bir kiralama planınız varsa şans sizden yana olacak. Önümüzdeki bu üç ay boyunca bu konularda son derece önemli, olumlu gelişmeler yaşayacaksınız sevgili balıklar. Plüto aslında özellikle sizden birazcık yaşça büyük kardeşler, arkadaşlar, büyük gruplar veya sosyal çevre, çevrenizle bağlantılı olan evde artık son deneyimlerini yaşatıyor sizlere. Bu derin bir dönüşüm sürecinin artık son şansı anlamına geliyor. Bu dönemde büyük kardeşlerinizle veya arkadaşlarınızla ilgili bazı sırlar açığa çıkabilir. Ancak bu dönüşüm önümüzdeki üç ay içinde tabii ki gerçekleşecek ve bu süreç sizin için oldukça da önemli olacak gibi duruyor. Tabii ki Venüs'ün Plüto'ya doğru ilerlerken bu durum birazcık daha böyle bir aşk hikayesi, bir ihanet, bir suçluluk gibi konuları da gündeminize sizin taşıyabilir. Ancak Plüto'nun artık bu son geçişi belki de sizi ödüllendirmek için de olabilir. Bu kariyerinizde çok büyük dönüşüm de size yaşatabilir. Bazı balık burçları gerçekten kariyerlerinde başarılarını iyileştirmek için yasal danışmanlık almayı bile düşünebilirler. Ancak yasal süreçler bazen sizler için zorlayıcı olabilir. Bu nedenle birazcık stratejik bir kişiyle çalışarak kariyer kazançlarınızı arttırmanın yollarını da bulmaya çalışabilirsiniz. Son olarak size şunu da söylemek istiyorum. Zengin bir arkadaşınızın şu önümüzdeki üç ay içinde servetinize katkıda bulunma olasılığı da çok yüksek. Bu kişi gelince lütfen bana yazın. Maddi durumunuzu güçlendirmek için, çünkü size destek olabilir bu dönemde. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.